Arkadaşlar merhaba. Bugün YouTube videolarını reklamsız nasıl izleyebileceğinizi anlatacağım. Google Chrome tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Buradan AdBlock yazıyoruz. AdBlock Plus yazıp Enter diyoruz. Şöyle bir sayfamız geliyor. Buradan Google eklentisidir bu arkadaşlar. Chrome'un eklentisidir. Chrome'un eklentisini sağ tarafta şuradan ekliyoruz. Uzantıyı ekle diyor. Kuruyor kendi kendine. Şu anda burası kuruldu. Şuradan AdBlock'un yerini kapatıyoruz. AdBlock sayfamızın şurasına geldi arkadaşlar. Sağ tarafında. Burada şu anda Chrome reklamsız hale geldi. Şimdi bakıyoruz. YouTube sayfasında reklam olan yeri tekrar çevirdiğimiz zaman sayfa yenile dedik arkadaşlar.